Dior değilsin sen YSL. Bizi mutlu edersin. 13.400 TL. Duvardan sesler gelmeye başladı. Tamam, kıtır kıtır. Bu egzotik hayvanı kim benim evimden alacak? Hey! Aslı Güler Advent Calendar videosuna hoş geldin. Bugünkü konuğumuz YSL. Baksana yüzüme ışığı yansıyor. Uzaklaşıp açıyorum ve böyle bir kutu bizi karşılıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu Türkiye'de yoktu. Instagram'dan Türkiye'ye getiren bir sayfadan 20.000 TL'ye aldım. Büyük ihtimalle yurt dışında bir tık daha ucuzdur. Çünkü kar payı koyuyorlar. Yani 17 gibi bir rakama denk geliyor diye tahmin ediyorum. Direkt başlayalım. Bakalım içindekiler ne kadar tutuyor. Her zamanki mantığımızla paket ne kadar karlı onu hesaplayalım. 1 numara. Hemen bakalım. Böyle bir mini maskaramız çıkıyor. Sana ucunu da göstereyim. Bu şekilde bir ucu var. 2 ml'lik bir maskaranın fiyatını tabii ki de göremeyiz. 2 ml'lik bir maskara satılan bir maskara değil. O yüzden bunun fiyatını hesaplayamıyoruz. Bu bayağı önceki videolarımda izlediysen bahsettiğim şeyi anlayacaksın. Hediye, tester ürünü. Maskarayı sürmeyeceğim şu an. Nasıl göründüğüne bakacağız ürünlerin ama tam hatırlamıyorum. Belki bir tam boy maskara falan çıkarsa olabilir içerisinde. O zaman onu deneyeceğim. <laughs> Çıkmazsa bunu deneriz, kenara koyuyorum. Devam edelim. 2 numara başlayalım. Evet, bu galiba tam boy bir ürün. Bakıyorum hemen. Şimdi bu seri yaşlanma karşıtı bir seri ama bu serumu çıkmıyor. Yani Türkiye'deki Sephora mağazasında bu serumu mevcut değil arkadaşlar. O yüzden bir fiyat bilgisi de veremeyeceğim. Şöyle bir mini boy yaklaşık 7 ml'lik bir serum çıktı. Bu paketi bayağı hesaplayamayacak mıyız yani? Tamam, 3 numara. Libre çıktı. Mini boy. Bu libreler de set olarak satılabiliyor. Mini boyunun fiyatı olmadığı için. <laughs> Buna da fiyat bilgisi veremiyorum. Şöyle mini boy bir libremiz var. Bu arada benim en en sevdiğim kokulardan biridir. İnanılmaz iyi. Çok güzel kokuyor. Yani tavsiye edeceğim parfümlerden biri. 4 numara. Artık bence buna bakabiliriz. Çünkü bu vardı diye biliyorum. Love Shine çıktı. Evet, 2450 TL. Sadece bunu toplayabildik şu an. Love Shine deneyelim, hangi rengi çıkmış bakalım. Böyle bir rengi. Ay, bunu geri koyamıyorduk. Ben niye deli gibi açıyorum bunu? Unuttum. Neyse, birazcık daha nude bir tonu ve bende pembeleri vardı. O yüzden bende olmayan bir ton olmasına çok sevindim. Öyle. Bu 15 numarası. Çok güzel bir renkmiş. Sonra bayağı gördüğünüz gibi yağ formatını alıyor arkadaşlar. Şöyle yağlı bir şekilde dudağında kayganlaşıyor direkt. Sevdiğim bir lip gloss mu deniyor buna? 5 numaradan da şöyle bir parfüm çıkıyor. Yine Libre. Ama dediğim gibi bunda da bir fiyat bilgisi verebileceğim boy bir parfüm değil maalesef. Yani hani <laughs> bu paketin fiyatını galiba hesaplayamayacağız. Çünkü çok testerımsı şeyler. Ama hani kötü değil bu arada. Tatmin edici güzel bir paket. Bu Libre'nin kokusu da bana Libre'lerin hepsi aynı geliyor biliyorsunuz.
Şöyle 6. Bu da mini boy arkadaşlar. Mini boy ürünler çok satılan ürünler değil. Belki yurt dışında satılıyordur, bilmiyorum. Yurt dışı Sephora'larında mini boylar ayrıca satılıyor mu? Ama bizim Türkiye'de genelde mini boylar tek başına değil, set halinde geliyor. O yüzden hani gereksiz bir şekilde araştırmaya da gerek duymuyorum fiyatını. Bulamayız çünkü. Şu dudağımdakini sileceğim hemen. Bu kaç numara? Rocheport okuyamam. İsmini okuyamam. Sana ismini direkt <laughs> okuyabiliyor musun bu? <laughs> Hemen rengine bakalım. Birazcık turuncu alt tonlu kahve gibi. Ne bu da yağ gibi kayıyor. Ben bu saç rengimdeyken kendime bu renkleri hiç yakıştırmıyorum bu arada. Yani kumralken güzel duruyordu ama şu an siyah saçla çok böyle koyultuyor gibi suratımı hissediyorum. Bir kontür havası veriyor. Bilmiyorum, sen ne düşünüyorsun? 6. 7 numaraya geçelim. 7 numara birazcık küçük. Bu benim number one parfümlerimden biri. Şöyle mini boyu. Çok tatlı. Bir koklayacağım. Bu kokuya şu an ihtiyacım var. Oh, iyi geldi. 8 numara. Yani bu kadar küçük. Arkadaşlar biz bu paketin fiyatını asla hesaplayamayacağız. Bu arada bizde yok. Bitmiş galiba. Gösterim o. Ben hiç kullanmadım bunu. <laughs> Niye kokladıysam. Deneriz. 9 numara. Yine bir mini boy maskara çıkıyor şundan. Sana hatta ucunu da göstereyim. Şöyle bir ucu var. Hala tam boy ümidim olduğu için bunu da kenara koyuyorum. Ya fiyat hesaplayamıyor olmamız biraz moralimi bozdu. 10 numara. 10 numarada da şöyle bir aynamız var. Arka tasarımı böyle. Böyle bir ayna. Kendinize merhaba deyin. <laughs> 11 numara. Bu da gece serumu ama dediğim gibi bu serinin, yani yaşlanma karşıtı seri bu. Bu küçük boyları, yani iki tane büyük boy ürünü var şu an Türkiye Sephora'sında. O yüzden bulamıyoruz. Böyle. Fiyatlarını söyleyemiyorum çünkü nasıl diyeyim size? Mesela kremi arkadaşlar 6200 TL ama kaç ml onu da söyleyeyim sana. 50 ml 6200 TL bandında ya da 9700, 13.400 liralık olanı da var bu arada 50 ml. Pahalı bir seri sanırım. Ama bayağı minik, yani hediye boyları bunlar. Bunlara fiyat da biçemeyiz. O yüzden biz bu paketin fiyatını hani hesaplayamayacağız, fiyatını hak ediyor mu diye. Sadece neredeyse YSL'in birçok denemediğin ürünün deneme fırsatın olan bir paket diyelim buna biz daha çok. O yönden bir fırsat paketi diyebilirim en fazla. 12 büyük boy bir şey ve güzel bir şey diye hatırlıyorum 12'yi. Çünkü bak geldi. 12 numara da hani şöyle deri kapaklı olan serisinden bir far paleti var ve günlük kullanıma uygun renkler bulunuyor. Benim çok hoşuma gitti. Sadece anlamadığım şey söyleyeyim mi size? Hani özellikle pahalı markaların birçoğunda var bu luxury markaların. Şu fırçayı bile isteye kullanan biri olduğunu düşünmüyorum. Hani yanına alan, işte bundan memnun olan, yani bu çok gereksiz masraf sizin için de. Hiç fırça koymayın daha iyi. Yani hadi bak bu yine bir nebze. Tamam mı? Şu bir nebze. Şununla bu dönemde 2025'te far süren ben kimse görmedim. Bunu çok gereksiz buluyorum o yüzden. Ama inanılmaz iyi bir parça. Tek başına yeterli. Ben onun fiyatına da bakayım mı? Türkiye'de varsa YSL'in birçok ürünü Türkiye'de çok hızlı tükeniyor arkadaşlar. Çok sevilen bir marka kendisi ve renklerini bulmakta çok zorluk çekiyoruz. Bakın Renkleri tükenmiş hep. Bizdeki rengi değil ama fiyatını söyleyeyim. 4850 TL'lik bir ürün çıktı içinden. Hani tek başına zaten bayağı paketin fiyatını karşılayan bir ürün çıktı. Bu mutlu etti beni. Şimdi bu üst kat, yani şuradaki 12 paket tükendi. Açtık hepsini. Ama daha paketin şöyle bir bölümü var. Buradan da çekmecesi geliyor. Bir 12 parça daha. Gel. Çaldı. Gel bakayım sen bir gel. Gel bakayım. Hayır, onları alma, onları alma, onları alma. Gel bir gel, merhaba de, merhaba de. Aa, küçük parfümler gidiyor. Küçük Arya saldırısıyla. Gel bakalım. Merhaba de. Bakın. Küçük bir misafirimiz var. Merhaba. El salla. Merhaba. <laughs> Kızım. Aşkım. Uy uy. Bunları açıp geleyim, tamam mı ben? Ah, sana kutu vereyim. Al, bu senin olsun. Al. Hadi sen bununla oyna. Sarı bebek. Onu da al, tamam hadi. Hadi al onu da. Bay bay. Hadi kaç. Kaç kaç kaç, yakalarım alırım yoksa. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. <laughs> Bu aralar annem bizde. O yüzden rahatlıkla YouTube videosu çek. Şu an şey, ben niye oraya giremiyorum, kapı niye kapandı derdinde ama hemen ilgisini dağıtır şimdi. Annem hemen bakayım elindeki kutulara neler vermiş. Yapıp o anlatmaya başladı. Anne yapıyor. <laughs> Anne işini biliyorsun. Biz de böyle mi kandırdın? Tamam. Bu sefer teyzesini anlatıyor. Şimdi alt katta şöyle çıkartacağım. Yoruyor çünkü gerçekten o paket. 13 numara. Hemen açalım. Ha, Dior Advent Calendar'dan iyidir bu arada. Yani her Advent Calendar diyeceğim ama pahalı kremler de varmış içinde. Ama yine de etmedi tabii fiyatı kadar. İşte bahsettiğim şey buydu. Yaşlanma karşıtı onarıcı krem çıktı, tamam mı? Ve bunun 50 ml'i, bu kaç ml biliyor musun? Şöyle söyleyeyim. Bu 7 ml. Yani bunun 6 katı falan büyüklüğünde olanı 13.400 TL. Bu 2000 lira falan edebilecek bir krem aslında. <laughs> Yani boyutsal açıdan hesaplama yaparsam. Bunun işte 13.700 mesela, yani bu paket nedir? 13.400 TL bir kreme verip vermeme konusunda hepimiz endişe yaşarız büyük ihtimalle. Mesela ben asla vermem. Çok büyük bir hastalığıma derman <laughs> olması lazım parayı vermem için. Ama diyelim ki verecek birisi. Senin tercihin. 13.400 TL vermene değer mi diye bu Advent Calendar'da bunu deneyebilirsin. Ne yaparsın? 7.000 lira fazla verirsin. Hatta belki yurt dışından kendine gidip alıyorsan 3.000 lira falan fazla verir. Bu Advent Calendar'ı alır. Bunu denersin. 13.400 TL vermene gerek kalmaz. Hatta bir sürü ürünün olur yanında diye mantıklı. Bilmiyorum. Bu mantığıma oturdu. Neyse, 14 numara. Hemen devam edelim. Yine, yine ve yine bir mini boy parfüm çıkıyor. Zaten YSL'de biraz mini boy parfümlere doyuyoruz paketsel olarak. Şöyle bir parfüm çıktı. 15 numara. Bu sefer lip balmı çıktı Love Shine'ın. Aynı fiyatlarda 2000 küsür. Zaten Love Shine'ın iki tane ürünü 4000 küsür yapıyor. 4000 küsür de o şey far paleti. 8000 öyle yaptı. Desen ki 13.000 liralık ürünü mini boyunu denemiş oluyorum, yanında artı bir sürü ürünüm oluyor dersen aslında Advent Calendar almak çok mantıklı bir şey geliyor bana. Bilmiyorum. Sen ne düşünüyorsun? Kız matematiği yaptım biraz.
Hemen ona da bakalım. Bu lip balm'ın hangi numarası? Söyleyeyim sana. Candy Glow. Diyebileceğim bir şey çıktı, dur. Gel deneyelim. Bu bende var bu arada. Pembe rengi. Bu rengi. Dudağımdakini silersem anlarız. Ya ben geçen dedim ki bu Advent Calendar'lara niçin kapatıcı koymuyorlar? İşte niçin şey koymuyorlar, fondöten koymuyorlar falan dedim. Ben dediler ki işte hani senin cilt rengini nereden bilecekler, sürpriz paketler falan. Ne olacak canım altta yani hani cilt rengimizi seçeceğimiz bir buton olsun satın alırken mesela. Çok zor bir şey değil. Hani en iyi o yıl satan fondötenlerinin mini boyları da olur. Hani kaysan sürekli dudak ürünü, sürekli tırnak ürünü, sürekli mini parfüme boğuluyoruz. Böyle bir renk. Ben bunu çok severek kullanıyorum bu arada günlük hayatta. Çok fazla pigment vermiyor ama dudağını aşırı güzel nemlendiriyor. 16 numara büyük bir paket gibi gözüküyor. Ve bunlar genelde yanıltır. Hemen bakıyoruz. Yine mini bir YSL kalem parfüm çıktı. 17 numara. Bakalım. Vay. <laughs> Kafanızı atsaydım. Bu ne? Bu yine o pahalı serinin şey ruju. Kaç numara bu? Ruj. Numara yazmıyor. Şöyle bir kırmızı. Şurada bakalım mı? Kırmızıyla çünkü. Aa, bak bu benim sevdiğim kırmızı. Biraz morumsu alt tonlu kırmızılar ve ben bunlara bayılıyorum. Çünkü kahverengi kalemle oluyor. Ve ben kahverengi kalemle kırmızı ruj sürmeyi sevenlerdenim. Sıkıcı mı konuşuyorum şu an ben? Biraz kendimden sıkıldım biliyor musun? Biraz stresliyim çünkü bugün. <laughs> Neden stresli olduğumu anlatacağım sana. Bölebilir miyim? Bir saniye. Şimdi burayla ilgilenmeyecek olanlar, sadece paketle ilgilenenler geçebilirler ama. Bizim evimize bir ara bak ben story'de attım. Duvardan sesler gelmeye başladı. Tamam, kıtır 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 kıtır. Biz fare girdi sandık. Ondan sonra fare işte mum blokları oluyor böyle zehirleri. Pembe olanlarından koyduk. Sonra ben bir noktadan sonra dışkılarını görmeye başladım duvar diplerinde. Camın orada bir yere dışkılıyor sadece. Orayı silip silip duruyoruz zaten. Pembe renge döndü dışkısı böyle. Zaten çok minik dışkısı var yani. Hani fare ise ev faresi dersin. O kadar küçük. Beni çok korkutuyordu ama duvardan gelen sesler. Sonra işte pembe oldu bu dışkılar. Dedim ki zehri almış ölecek herhalde dedik yani biz. Sonra ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Bir anda koşturmaya başladı. Tavanda artık çok cüretkar koşturmaya başladı ve ben çok korktum o gün. Korkudan hatta bir arkadaşıma gidip kaldım. Sonra döndük. Tekrar çağırdık ilaçlamacıyı. Bize yapışkanlar koydu. Dedi ki tamam ben de yapıştığı zaman çok fena bir ses çıkartıyor hayvan ve bu sizi bebeğiniz de var çok rahatsız eder de aslında kullanacağım bir yöntem değildi. O yüzden direkt işte zehirle başladım. Ama dedi yapışkanları koyalım o kesin çözümdür falan dedi. Tamam abi dedim. Bizim spotların en alt katın asma tavanındaki spotlarda geziyor yani. Asma tavanın içinde. Neyse ben oraya da işte yapışkanları koydular. Yapışacak ümidiyle. Yapışkanları aşağı fırlatıyor. Bu arada zehirleri de aşağı fırlatıyor. Bu çok korkunç bir şey. Çünkü bebeğimi gözümün önünden ayıramam. Annemi çağırdım o yüzden işte. Neyse bu yapışkanlara yapışmadı.
Şimdi dedi ki fare olamaz çünkü zeki bir hayvan falan, yapışkanlar yapışmıyor. Bunu tartışırken bir gün biz mutfakta eşimle bir şey konuşurken kuyruğunu gördük. Ve biliyorsunuz ki farenin kuyruğu çıplak olur. Kuyruğu tüylüydü. Sonra olabilitesi olan şeyler düşündük. Bir de gündüzleri de ses geliyor. Çok yoğun oranda saat 3 ile 4 arasında ses geliyor. Ve dediler ki sincap olabilir. Şimdi daha korkuncunu söyledi bana, gelincik olabilir dedi ama gelincik dışkısıyla fare dışkısı benzemiyor. Sincap dışkısı benziyor. Neyse, ben bilinmezlikle yaşamak çok kötü bir şey arkadaşlar. Aylardır evimde böyle bir şeyler yaşıyorum. Bugün ben kafayı sıyırdım. Yaklaşık belediye aradık. Özel mülk falan diyor. Gelmiyor, girmiyor içeri. İşte belediyeden randevu oluşturduk dediler. Bir hafta geçti site yönetimi. Ondan sonra yaklaşık 4 tane ziraatçı gezdim. 4 tane yapı market gezdim. Çünkü evimdeki açıklıkları kapat. Yani farenin veya işte herhangi bir varlığın girebileceği açıklıkları, böyle küçük kemirgenlerin girebileceği açıklıkları kapatmak için ne yapabiliriz? Bunu başvurabileceğim kimdir? İşte duvar ustası mı? Beni birine yönlendirin dedim. Kimse bir şey yapamadı. Sonra 3 tane 4 tane veteriner gezdim. Çünkü bunlar sincapsa sincap öldürmek yasak dediler. Veterinerler hallediyor dediler. Veterinerlerin hiçbirinin sincap yakalamayla alakalı bir bilgisi yok. Arkadaşlar ülkede evinize sincap girerse onunla yaşamak zorundasınız. <laughs> Özetle bu gerçekten. Bu ülkede evinize sincap girdiğinde yapılacak hiçbir şey yok. Taşının. O kadar çok hızına gittim. Kimse hiçbir şey yapamıyor. Hiçbir şey. Yani peki kim gelip itfaiye aradım? Olmuyor. Kim benim evimden gelip bu sincapı çıkartacak? Benim çocuğumla karşılaştı. Sincap olmayabilir, gelincik olabilir, köstebek olabilir. Bilmiyoruz. Burada başka seçenekler var yani. Hani bu egzotik hayvanı kim benim evimden alacak? Duvarımdan, tepemden yani. O sürekli koşturuyor, sürekli tırtıklıyor. Ve benim kafayı yeme evreme geldim yani. Hani bilmiyoruz. Eşim korkmuyor. Ben korkuyorum. Benim korkmam ona garip geliyor ama eşime bu sefer ben çok sinirleniyorum. Sinek girmiş gibi davranıyor yani. Bugün benim biraz buna fazla kafayı taktığım bir gündü. Yani ben zaten 3 aydır kafayı buna takıyorum. Ve biz bu yüzden hani eşimle birazcık zıtlaşıyoruz. Çünkü o benim kafaya bu kadar takmama da çok kızıyor. Ama elimde olan bir şey değil. Derken bugün ekstra kafayı kırdığım bir gündü. Yani işte gittim yan bahçeden bir yere ve kulübesinin oradan bizim köpeğimiz kazmış biraz. Belki orada delik vardır falan diye kireç döktüm. İşte kireci toz halinde eşim dökmüş ama ben suyla karıştırıp dökmenin daha mantıklı olacağını düşündüm. Suyla karıştırdım, döktüm. Sonra bana dediler ki toz halinde dökmek daha mantıklı falan filan. Kimse böyle konularda neredeyse hiçbir bilgiye sahip değil. Ve karşımda okul var. Yani hani bir ortaokul var. İstanbul'da oturuyorum. Yani şehirde oturuyorum. Bir sincap evime nasıl girebiliyor falan filan. Bütün gün bunları sorguladım. Bir şey diyeceğim. Ben paketlerin hepsini geri <laughs> koydum. Kaç numarada kaldık? O yüzden modum düşükse lütfen kusuruma bakmayın diyerek ben bu konuyu böyle anlatıp eğer bu konuyla bilgili olan biri varsa çünkü yorumlarda görmek istiyorum. 18 numara. Evet, bu nemlendirici makyaj bazı 40 ml'i 3000 TL ama bu elimde gördüğünüz 5 ml 8'de biri.
Ve satılan bir şey değil. Böyle bir makyaj bazı. Yine bir ürünü denemiş oluyoruz. 19 numara. 19 numaradan bir siyah göz kalemi çıkıyor. Onu bir deneyeceğim. Yine mini boy çıktı ama. Eyeliner gibi denesek mi acaba? Ben çok severim çünkü siyah göz kalemlerini eyeliner gibi kullanmayı ve güzel. Konuşamadım. <laughs> Kus. Güzel bir siyahlığı var. Gayet simsiyah bir rengi var. Ama şuraya da aynı şekilde çekmem lazım. Bu dikkat isteyen bir şey, bir saniye. Başardım. Aynı oldular. Waterproof mu? Evet, waterproof. 20 numara. Yine mini boy bir parfüm çıktı. Moon Paris. Çok tatlı böyle bir parfüm. Kokusuna bakacağım. Güzel kokuyor. Ben YSL'in parfümlerini gerçekten beğeniyorum. Başarılı buluyorum. 21. Losyon çıktı. Dediğim gibi bu serinin sadece iki ürünü çıkıyor bizim Türkiye'de. O yüzden losyonun ürününü fiyatını göremiyorum. Şöyle. Yapacak bir şey yok. 22. Aa, düşürdüm. Sorun yok. Yine Love Shine çıktı. Ruju. Fazla dudak ürününe boğmuşlar bizi bu pakette. Ve mini parfüme. Bunun numarası ne? 44 numara. Neden peki bunun üstünde yazmıyor? Ha, şu tarafında yazıyormuş şu barkodun, dur. Hemen bakalım rengine. Böyle bir rengi var. Çok yağlı bir his veriyor gibi duruyor. Ürün kullandığında çok çabuk eriyor. Böyle kayganlığı falan. Ama ben çok beğeniyorum. Yani hani böyle bana yağlı yağlı yapış yapış bir şey hissettirmiyor. Son iki paket 23. Yine bir kalem parfüm çıktı bu şekilde. Son paket kocaman bir kutu. Bizi mutlu edecek bir kutu. Dior değilsin sen YSL, bizi mutlu edersin diyoruz. Ve çıkan şey YSL Dior'a özenmiş ve 24 numaradan bir mum çıktı. <laughs> Benim gerçekten luxury marka mum koleksiyonum oldu galiba. Güzel kokuyor. Beni teselli ediyor. <laughs> Nasıl buldun YSL paketini? Yani parasına değer mi sence? Hiçbirinin fiyatına bakamadık. Hepsi çok hediyelik ürünler tarzında. Ama hani çok pahalı ürünlerin de mini boylarını deneme fırsatın oluyor. Sen alır mıydın? Almaz mıydın? Bir sonraki Advent Calendar'ımız ne olsun? Ayrıyeten de tabii ki de beni takip etmeyi, bir sonraki Advent Calendar'da ne görmek istediğini yorumlara yazmayı, bu videomu beğenmeyi ve tekrar Advent Calendar videoları çekmem için bana motivasyon olsun diye bu videoyu beğenmeyi unutma. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bir fikrin, benim için bu arada daha önemlisi olan, bir sonraki Advent Calendar'ımız hangisi olacağından daha önemli olan şey, evden sincapı nasıl çıkaracağımla alakalı bir tecrübem veya bilgim varsa lütfen onu benimle paylaş. Seni çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Tekrar açtım. Çünkü bir maskara çıkmadı büyük boy. Bir maskara denemedik. Dur. Hangisini deneyelim? Şunu. Benim seçim şekillerim saçmalı. Sadece kirpiklerimin nasıl durduğunu da görmeni istiyorum. Aa, çok iyi bir maskara mı keşfettik? Baksana, ipek kirpik gibi göstermedi mi? Ben sevdim. Sen?